Selamünaleyküm değerli dostlar, güzel insanlar. Bugün çok değerli kardeşim, vahşi, hayvani, ormantik cazibeli, namı diğer Kayserili Mahu kardeşim, Mahu kardeşim beni ziyarete geldi.
Salla salla salla. Sallıyor sallıyor, inanmayın ya, sallıyor.
<laughs> Beni beni ziyarete geldi arkadaşlar.
Ben kuştan ne anlamam, bana kuş söylettiriyor.
Benden size uçurduğum kuşu istiyor. Adamda kuş yok.
Arkadaşlar ben kuşçu değilim, bana diyor ki böyle şu kuş söylediğim bana gaz veriyor ki böyle böyledir benim şeyim çoğalsın.
<laughs> Bak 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 bak.
YouTube'da seyretmem aşırı çok imza atsın diyor, tıkmasın diyor.
Bak bak bana tıklasınlar. Ya millet millet şeye tıklasın, e, videoya tıklasın.
He, bana diyor tıklasınlar diyor.
Bana niye tıklıyorlar?
Ben ben kuştan da anlamam, bir şeyden de anlamam.
Sana tıklasınlar. Evet. Şimdi arkadaşlar.
Ben anlamadığım için de bana öyle söylüyor, şöyle şöyle diyor.
Bak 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 bak. Arkadaşlar kendisi altı yaşından beri kuşçu, Kayserili, herkes tanıyor bunu.
Yalan yalan, inanmayın. İnanmayın.
Aa, diyor illa beni çekme. Ben de çok sevdiğim için onu çekerim. Aa, bu da hatıra olarak kalacak. Milyonlar izleyecek Ma- Mahmut kardeşim.
Ya ya izlemesin, izlemesin.
Arkadaşlar şimdi soru geliyor. <laughs> Diyor bana soru soru. Şimdi arka, e, arkadaşlar Mahmut kardeşim çorum çıplağı da besliyor. Yani oyun kuşu olarak. Şimdi Mahmut kardeşime sorayım. Bu çorum çıplağın meziyeti ne oluyor veya niye besliyorsun? Mahmut abi.
Neye mi besliyor?
Heh.
Tavuk gibi iyi yumurtluyor, onun için besliyor.
Yok ya biraz ciddi ol. <laughs> Şimdi bana da bir sözü var dedi, ben sana bir çift vereceğim. Daha hala veriyor <laughs> vermiyor. <laughs> Bu arada da arkadaşlar üç tane yavru attım güya Mahmut abiye ben kuş izlettireceğim. Üç tane ya adamın anlayışı ha bu kadar.
Ha.
Ha ona bu kadarcık kuş uçuruyor.
Evet doğrudur.
Adamı ölçersin, tartarsın, anlayışına göre kuş uçurursun.
Ha. Evet.
Öyle değil mi?
Katılıyorum. Buna
Adam diyor ya, diyor ben kuşçu değilim.
katılıyorum buna işte.
Mahmut abi bu e, çorum çıplakların özelliği nedir? Bize anlatır mısın?
Yok anlatamam abi.
Niye?
Anlatmayla olmaz, o görüp yaşanması lazım. Bitti. Nokta.
Yaşamak lazım yani diyorsun.
Tabii. Anlatmayla olmaz. Anlatma işi, anlatma işi hikaye işi.
Anlatılmaz, yaşanır. Uçuracaksın.
Masabaşı işi.
Evet.
Gelirsin, seyreder, ne halt yaptığını görürsün, biter olay.
Arkadaşlar,
Ahmet demiş böyle takla atıyor. Mehmet demiş bunu yapıyor. Bunlar hikaye işi.
evet.
Gelirsin, görürsün. Nokta. Bitti.
Peki onlardan başka beslediğin hangi kuşlar var abi?
Senin bildiğin kuşlardan var. Başka yok.
Uçurduğun var mı? Kaçırdığın var mı?
Yok, uçurmuyorum.
Uçurmuyorsun. İleride tavuk gibi bakıyorsun.
Evet. İyi yumurtluyorlar. Menemeni güzel oluyor.
Arkadaşlar, bu adam benim kafamı tasına atıyor. <laughs>
Benimle çekim yapma. Gelirsin, kuşları çekersin, gösterirsin. Yorumsuz.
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 Burada yorumunu alalım. Orada da kuşların kuşların yorumunu alırız.
Yok yok, burada da alma, orada da alma. Ben, ben
Havaya atacağın var mı peki?
atarım canım bir şey.
Ne, var mı uçan?
Uçar zar eşek değil ya.
Ya tövbe estağfurullah tövbe.
Ya altı aydır yatan kuş uçar ama nasıl taklatar bilmem.
Yani hazır da var diyorsun.
Hazır yok, hazır yok.
Ha.
Ben uçurmuyorum diyorum, sen hazır diyorsun.
Peki oyun, yani oyununu tamamlamış kuş var mı diyorum onu.
Altı aydır bir sürü kuş var da işte altı aydır uçmuyorlar. Ama atarım. Altı aylık kuşu da atarım. Kanat sallamamış kuşu atarım ama nasıl sefer yapar onu da sen bakarsın. Anladın?
Peki senin e, e, kuşlarının evveliyatı nereye dayanıyor? Yani bir evveliyatı var mı abi?
Yok abi bilmiyorum ben tesadüf aldım besliyorum.
Havadan mı geldi?
Havadan geldi.
Arkadaşlar bu adam çok gıcıklaşmaya başladı.
Yok şeyi kapat.
<laughs> Hayır, kapatmayacağım. Devam ediyoruz. Bak ister inan ister inanma çekiyor böyle bak.
Vallahi çeke doğrudur abi ama ben de yorum yapmam ben.
Ha. Sen yorum yapma. Ben seni çektim.
Benden şey yok. Çek.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Geçmişleri, geçmişlerin canına değsin.
Ayaklarına sağlık.
Çayımızı kahvemizi güzel içtik.
Çekirdeğini de ye.
Çekirdeğimizi de çirtiyor.
Heh.
Ama kuş hakkında ben fazla bir şey anlamam. Onun içinde bilmiyorum. Ben sadece üçüncü gözümden gördüğüm neyse onu söylüyorum.
Havadaki kuşun. Ama bak arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yani e, Mahmut abi kuşu havada görsün. Yavruyken bile kuşun ne olacağını tahmin edip çıktığını gördüm yani.
Kanat sallaması yeter. Elde kuş belli olmaz. Bu memlekette yedi ceddini birbirine vurmuşlar.
E,
Eski kuşların soyağı yok.
evet.
O yüzden de hikaye. O alır kanadına bakarmış. Bunun teleği böyleymiş hikaye. Kuşların hepsi kırma. Öz damar kuş kimde varsa çıkartsın.
Bende var.
Ha, görünce söylerim. Herkestir bende vardır ama geçsinler oraya. Çok gördük.
Peki üstünü bir kuş bağlamasa ne olur abi? Hani havada diyorsun ben anlarım.
Ha.
E, ne olur o kuşun sonu?
Vallahi hiçbir şey olmaz. Kuşun oyun stiline göre hiçbir şey olmaz. Onu da görmeden.
Üstünü bağlamayan kuştan bir şey olmaz.
Ben babam kuşun oyun stili hepsininki değişik. Her kuş bağlayacak diye bir şey yok. Kaide yok.
Yani bağlamasa da besleyelim mi diyorsun?
Kuşun oyun stilini görmeden söyleyemem onu sana.
Peki o oyun stili nasıl olacak abi?
Onları da işte anlatamam.
Ya- yaşama görmek lazım.
Ha göreceksin bak işte şunları şunları yaptı diyeceğim ben sana, o yüzden diyeceğim.
Ha. Peki
O yüzden de şimdi üstünü bağlayan kuşun şeysi ayrı, bağlamayan ayrı.
peki Mahmut abi.
Baba hiç deme.
Mahmut abi bir kuşun yaşlı veya kaç yaşında olduğunu anlayabilir misin?
Yok, tahmin edebilirim.
Tamam. Nereden tahmin ediyorsun?
Gözünden.
Gözünden değil mi? Gözü nasıl olmalı, nasıl olur o kuşun?
Ya kuşuna göre değişik, o anlatılmaz. Bana sorma, anlatma şeysini sorma.
Bir de ağzından anlarsın.
Kuşu alır, ağzından anlayamazsın.
Ağzı biraz et tutuyor.
Ağzından anlayamazsın.
Gözünün çerçevesi et tutuyor.
Ağzından anlayamazsın. Ben kuştan üç sene yavru almadım. Ne oldu? Onun ağzı yırtılmadı. Sen bir yaşındaki kuştan beş çift yavru çektin. Ağzı yarık gibi yırtıldı. Ne oldu? Yaşlı mı oldu o kuş?
Onu demiyorum ki.
Ağzı yırtılıyor diyorum.
Hayır, yırtılma, yırtılma demedim.
Yırtılıyor. Yavru alınca buraları yırtılıyor.
Hayır, ağzındaki et çoğalıyor yani etrafındaki et.
Genişliyor. İşte çoğalıyor, tamam.
Onu demek istiyorum.
Tabii.
Bir de mesela göz göz çerçevesinin etrafı biraz etleniyor yani yaşlı kuşta.
O da yavru aldığına göre değişir. Abi her kuşun yapısı farklı. Her kuşun ketlenmez. Ben sana gel on yaşında kuş göstereyim, sen iki yaşında diyeceksin.
Yaylalar yaylalar bizim he, bizim oğlan aşıktır.
Yaylalar, diloy diloy yaylalar. Yeter yeter kapat.
Dılo dılo ne yeter yeter.
Yeter ya, kuşlar oynamıyor hadi ya.
Sohbet ediyorsa. Bak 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 arkadaşlar. Üç tane yavru attım. Oyun bekliyor. Bizim kral kuşçu Mahu kardeşim.
Oynamayan kuşlar atmış bana kuşum var diyor.
Ha. Bir de arkadaşlar ben çok sevdiğim insana değer veririm. Aa, yeter ki böyle karşımdaki bu adam gibi adam olsun.
İşin gücün rast gelsin.
Ha.
Kapat yeter ya.
He.
Yeter de kuş seyreder.
Tezbih beğendin mi abi? Tezbih göster de millet görsün. Arkadaşlar.
Zafer kardeşimin hediyesi bak bu işte güzel. Kuş neymiş?
Yani verdin mi iyi.
Ha.
<laughs> Verme.
Ben hep alan taraftarım, veren taraftan değilim.
Bir de kokla, millet kokusunu duysun.
Bir şekilde bir şey kokuyor da anlamadım.
<laughs> Eyvallah. Evet değerli dost.
Hani kuşların gitmiş yok.
Olur mu la? Kuşlar uçuyor. Başka yere inmez ki.
Bir tanesi var la.
Hayır hayır. Başka yere inmez abi kuşlar. Atmaz. Buraya inecek.
Öbür ikisi yok, bir tanesi var.
Evet değerli dostlar, güzel insanlar. Mahmut kardeşimle güzel bir söyleşi yapalım dedim. O da biraz çekiniyor. Sorun değil. Aa, benim kardeşimdir. Bir günde onun şeyini çekeceğiz inşallah. Evet şu kuşumuzu da alalım. Yere indirelim. Üç tane dışarıda. Evet maşallah. Mahmut abi hani görünce beğeniyorsun ya, bu kuş nasıl abi?
Abi bu kuş güzel işte, uçmadığı için hiç yorum yapamam. Çok güzel kuş.
Yani tavuk gibi de demek istiyorsun.
Ha, çok güzel kuş.
Duyduğunuz şekilde arkadaşlar. Bu
Bu şimdi uçumunu, oyununu tamamlamış kuş.
Gel yavrum. Diğerleri nereye gitti lan?
Dedim ya sana yoklar.
Atmaca mı saldırdı?
Kesin kesin.
Normalinde buraya inerler bunlar. Bir tanesi havada arkadaşlar.
Evet, yere gelecek. Arkadaşlar biraz sonra Mahmut abiye o saz kanadı biraz kaldıracağız. Biliyorsunuz üçüncü e, keredir ki, seferdir ki ben teke uçuruyorum. Kuş biraz e, dün bir şeyler yapmaya çalıştı. Mahmut abi de illa bana ver diyor. Aa, kendisi Kayseri'den. Kayseriler göz açık olur. Bunların, bunun gözleri kapalı. Yok açık, hem de nasıl açık. Evet. Buyur Mahmut abi. Var mı lan başka? <laughs>
Ne kapattın?
Arkadaşlar kuşlar bir tanesi kal nereye gitti bilmiyorum ama geldi. Gel kızım, gel gel gel. Diğer ikisi atmaca mı saldırdı acaba ya?
Hayır. Aha geldi bir tanesi. Beyaz mı ne o lan?
Hani?
Bak o ağaçların arkasına geçti.
Bir tane e, beyaz dolaşıyor da ben beyaz atmadım abi.
O ne o?
Kaçak mı acaba?
Kaçak kaçak.
Abi benim kuşlarım bana yetiyor. Kaçak maçak ben anlamam. Evet değerli dostlar, güzel insanlar. Videoyu kapatacağım. Mahmut abi.
Abi.
Yeni yetmelere veya diğer büyük kuşçulara buradan bir şey söylemek istiyor musun?
Yok abi, teşekkür ederim. Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Selam falan.
Selamun aleyküm.
Evet. Aleyküm selam. Selam aleyküm evveden ve daimen arkadaşlar. Daha ileri sizlerde olsun.